Emekli Büyükelçi Süha Umar, dün Cumhuriyet'teki köşesinde Kıbrıs seçimleri konusunda benim görüşlerimle de aynı çizgide olmalarından memnuniyet duyduğum çözümlemelerini şu sözlerle bitirmişti: KKTC seçiminin sonucu iki devletli çözüm ile federasyon arasında bir tercihi değil, AKP'nin ve Erdoğan'ı izleyen Tatar'ın politikalarının reddedildiğini gösteren net bir mesajdır. Bu mesajın doğru okunması ve Cumhurbaşkanı Erhürman'la uyum içinde olunması öncelikle Türkiye'nin çıkarları gereğidir. Koca bir imparatorluğu ülkesinin ve halkının çıkarlarını koruyamayacak hale getirip tahtını kaybetmemek için Kıbrıs adasını İngiltere'ye veren 2. Abdülhamit'in durumuna düşmek, Türkiye Cumhuriyeti'ne yapılabilecek son kötülüktür. Umar'ın bu uyarısı üzerine bugün Abdülhamit'in Kıbrıs'ı İngilizlere nasıl verdiğini anımsatmak istiyorum. Unutmayalım, 2. Abdülhamit, Rusya tehdidine karşı Kıbrıs'ı 1878'de İngiltere'den destek almak amacıyla imzalanan gizli bir antlaşma yoluyla verdi. Rusya 1877-1878 savaşı sonrasında doğuda Erzurum'u işgal etmiş, batıda Yeşilköy'e kadar gelmişti. Abdülhamit izlediği denge politikası gereğince İngiltere'den savunma desteği isteyince İngiltere de bu desteğin bedeli olarak Kıbrıs'ın idaresini ve işgalini istedi. 2 Mayıs 1878'de İngiltere, İstanbul Büyükelçisi Henry Layard aracılığıyla İngiltere'nin teklifini iletti. Rusya'nın Asya'daki Osmanlı topraklarına, Anadolu ve Suriye'ye saldırması halinde İngiltere silahlı destek verecek. Ancak Kıbrıs İngiltere tarafından işgal edilip yönetilecekti. 16 Mayıs'ta İngiliz kabinesi teklifi onayladı. 23 Mayıs 1878'de Layard'a gönderilen talimatta 2. Abdülhamit'e 48 saatlik bir ultimatom verildi. Teklifi kabul etmezse İngiltere dostluğunu çekecek ve bu Osmanlı'nın parçalanmasına yol açacaktı. Ultimatom gizli tutuldu ve Kıbrıs'ın yıllık giderlerinden kalan gelirin Osmanlı'ya ödeneceğini belirtiyordu. İkinci Abdülhamit 25 Mayıs 1878'de bu antlaşmayı kabul etti. Padişahın isteğiyle küçük değişiklikler yapıldı, örneğin İslam mahkemelerinin devamı ve vakıf mülklerinin yönetimi. 4 Haziran 1878'de Kıbrıs Sözleşmesi imzalandı.
Antlaşma, Berlin Kongresi'nden hemen önce gizli tutuldu. İngiltere, Rusya'nın Kars, Ardahan ve Batum'u geri vermemesi halinde Osmanlı'nın Asya topraklarını savunacaktı. Kıbrıs nominal olarak Osmanlı toprağı kalacak ancak İngiltere tarafından işgal edilip yönetilecekti. Ada gelirlerinin fazlası yaklaşık 92 bin sterlin yıllık haraç Osmanlı'ya ödenecekti. Osmanlı adadaki din, eğitim ve adalet kurumlarından sorumlu olacaktı. Antlaşma 8 Temmuz 1878'de kamuoyuna açıklandı ve 11 Temmuz'da İngiliz filosu Larnaka'ya çıkarak yönetimi devraldı. Bu anlaşma 2. Abdülhamit'in Rusya'ya karşı İngiltere'yi müttefik olarak kazanma çabasıydı. Ancak ada fiilen İngiliz yönetimine ve kontrolüne geçti. Sonuç olarak 1914'te Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere zaten fiilen işgal ettiği ve yönettiği Kıbrıs'ı resmen de ilhak etti.